8 Mart kadınların hak ve özgürlük mücadelesinin tarihidir. 8 Mart emeğin, mücadelenin, hakkın ta kendisidir. Sizlerin de bildiği gibi 8 Mart 1857 yılında Amerika'da bir fabrikada çalışan kadın emekçiler eşit işe eşit ücret, çalışma saatlerinde azalma ve doğum hakkı sebebiyle greve gittiler. Bu onurlu grev esnasında fabrikada çıkan yangın neticesinde ve fabrikaya kilitli kalan 129 kadın işçi feci şekilde yaşamını yitirdi. Bu üzücü olaydan sonra 1977 yılında Birleşmiş Milletler 8 Mart tarihini Dünya Emekçi Kadınlar Günü olarak kabul etti. İşte bu nedenledir ki 8 Mart bir kutlama değil, anma günüdür. Emeğin, hakkın, mücadelenin simgesidir. 8 Mart'ta kadınlar eşitliğin ve özgürlüğünün meşalesini yanarak yakmışlardır. Özgür kadınla örülü yaşamın sürdürülebilmesi için, oluşturulabilmesi için verilen mücadelenin sembolüdür. Bizler her daim Atatürk'ün izinde, Cumhuriyet'in ışığında yolumuza devam edeceğiz.
Evet, siz de Kadın ve Çocuk Derneği'siniz. Çalışmalarınız nasıl gidiyor? Biraz da ondan bahseder misiniz?
Umut Çınarı Kadın ve Çocuk Koruma Derneği olarak aslında adımızın içerisinde her şey çok net belli. Kadın, çocuk, kısacası aile bizim derneğimizin alanını oluşturuyor. İhtiyaç sahibi, ekonomik yönden zayıf olan ailelere destekte bulunuyoruz. Öğrencilere, özellikle bizim en hassas olduğumuz noktalar, elimizden geldiğince burslar vermeye gayret ediyoruz. Şunu da belirteyim, hedefimin çok üzerine çıktık. Ben buradan yardımseverlere de çok teşekkür ediyorum ve herkesin de Umut Çınarı'na desteğini bekliyoruz. Geldiği gibi gittiğinden yardımlarının bu konuda emin olsunlar, müsterih olsunlar. Zaten eğer arzu ederlerse birebir kendileriyle de muhatap ediyoruz biz ihtiyaç sahibi vatandaşlarımızı. Ama gönül isterdi ki bunlara hiç gerek kalmasın. Sosyal devlet gereğini yapsın. İhtiyaç sahibi vatandaşlarımızın sayısı gün geçtikçe ne yazık ki artıyor. İnşallah bir gün sosyal devlet anlayışıyla bu anlayış sona erer ve ihtiyaç sahibi vatandaşlarımız azalır diye temenni ediyorum.
Çok teşekkür ederim.
Rica ederim. Bizler Umut Çınarı Kadın ve Çocuk Koruma Derneği olarak kimsesizlerin kimsesi Cumhuriyet varsa umut hep var. Umut varsa Cumhuriyet var diyoruz.
Sevgili dostlarım, hanımefendiler, beyefendiler, sevgili çocuklar, ben de hepinizi sevgi, saygı ve dostlukla selamlıyorum.
Aranızda bulunmaktan büyük bir mutluluk duyuyorum. Böylesi anlamlı bir günde 8 Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günü'nde bizleri sizlerle buluşturan Umut Çınarı Derneği Başkanı'na, yönetimine sonsuz teşekkür ediyorum. Sevgili dostlarım, Türkiye'nin dört bir yanında adalet arayışı içerisinde olan topluluklar var. Adalet ve özgürlük arayışı içerisinde olan öyle bir kesim var ki toplumun tam yarısı, o da kadınlarımız. Kadınlarımız daha çok özgürlük istiyor, daha çok adalet istiyor, daha çok eşitlik istiyor. Buradan sizlerin huzurunda tarlasından fabrikasına, sokağından evine, emek için mücadele eden, özgürlük için mücadele eden tüm kadınlarımızı saygıyla selamlıyorum. Ve Umut Çınarı Derneği'nin Kayseri'de kadın haklarını, çocuk haklarını koruyacağız diye yola çıkmasını da tebrik ediyor, teşekkür ediyorum. Sevgili dostlarım, Cumhuriyet'in ikinci yüzyılındayız. Biz hala kadın cinayetini konuşuyoruz. Kadına şiddeti konuşuyoruz. Kadına tecavüzü konuşuyoruz. Daha dün 8 Mart'ta bir meslektaşım eşi tarafından katledildi, hunharca öldürüldü ve buradan kınıyorum. Oysa ki biz kadının istihdamını, kadının siyasetteki yerini, toplumsal hayattaki yerini konuşmamız gerekiyor. Ama biz maalesef ki üzülerek söylüyorum, bu yüzyılda kadına uygulanan şiddeti konuşuyoruz. Bakın, elimizde bir belge var. İstanbul Sözleşmesi. Kadına yönelik şiddeti engelleyen bir sözleşme. Ve Türkiye'de bu sözleşmenin ilk imzacısı. Ama ne olduysa bir gecede ansızın bir kişinin isteğiyle bu sözleşmeden çıkmak durumunda kaldı. Gerekçe neydi? Sözleşmeden çıkanlar şunu söyledi. Biz kadını değil, biz aileyi korumak istiyoruz. Ev içi şiddet aile ortamında tolere edilebilir dediler. Ev içindeki şiddet aile içinde tolere edilebilir dediler. Biz şiddeti değil, sevgiyi yüceltelim. Ev içindeki birlikteliği sevgiyle yüceltelim. Bizim örf, adet, gelenek ve göreneklerimize bu İstanbul Sözleşmesi aykırı diyerekten çıktılar. Sevgili dostlarım, kadınların uygulandığı şiddet sadece erkeklerin uyguladığı şiddet de değil. Ciddi bir ekonomik şiddet içerisindeler. Bakınız, bugün toplumun yarısı kadınlar ama istihdama baktığınızda erkeklerin yarısı kadar istihdam ediliyor. Bakınız, yüksek bürokraside %88 erkek hegemonyası var, görev alan kadınlar sadece %12. Siyasette milletvekili sayısına bakınız, %80 erkek, %20 kadın.
Bakanlar Kurulu'na bakın, bir tane kadın milletvekili var. O da zorunluluktan. İşte bu denge ters çevrilmediği sürece siz bu ülkeye ne demokrasiyi getirebilirsiniz, ne özgürlükleri getirebilirsiniz, ne de insan haklarını getirebilirsiniz. Bakınız sevgili dostlarım, yine Dünya Ekonomik Forumu'nun 2021 cinsiyet eşitsizliği raporuna göre Türkiye 156 ülke arasında 130. sırasında. Dikkatinizi çekiyorum. 156 ülke arasında 133. sırasında. Yani Etiyopya'dan daha geride. Etiyopya'dan ve buna benzer Afrika ülkelerinden daha geride. Şimdi 1930'da yerel seçimlerde, 1934'te genel seçimlerde Türk kadınına seçme ve seçilme hakkı veren Gazi Mustafa Kemal Atatürk'e Türk kadınının büyük bir özür borcu var. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün Türk kadınından alacağı var. Bakınız, Cumhuriyet'in 2. yüzyılında kadın eşitliği bakımından, eşitsizliği bakımından Türkiye 133 ülke arasında, affedersiniz 156 ülke arasında 133. sırasında. Şapkamızı önümüze alıp düşünmemiz gerekiyor. Ben daha özgür bir Türkiye için, daha müreffeh bir Türkiye için yaşasın kadınlar diyorum, yaşasın kadın hakları diyorum. Kadın haklarını çözmeden demokrasiyi de getiremeyiz. Saygılarımı sunuyorum. Teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim. Değerli dostlar, Çetin Bey de derneğimizin bir üyesi bu arada, onu da belirtmek isterim. Bir de aramızda Cumhuriyet Halk Partisi önceki dönem il başkanlarımızdan çok değerli bir abimiz var, Sayın Sümer Erol. Kendisine de hoş geldiniz diyorum.